Manisa Tarımın Sesi programına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Yunus Emre ilçesi Pelitalan Mahallesi'ndeyiz ve konumuz kurutmalık domates üretimi. Gördüğünüz gibi zaten kurutmalık domates üretimi içerisindeyiz. Konuklarımız Gıda Yem ve Şube Müdürlüğü Teknik Personellerinden Gıda Mühendisi Güngör Fatih Kıvrak ve Gıda Mühendisi Leyla Yeşim Kıvrak. Ayrıca Pelitalan Köyü muhtarımız da Arif Şenocak bizimle. Hepiniz hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Ben kısaca bir giriş yapmak istiyorum kurutmalık domatesle ilgili. Manisa'da yaklaşık 120 bin dekarda salçalık domates, yani sanayilik domates üretimi gerçekleşiliyor. Ve bu sanayilik domatesler salçalık, kurutmalık ve sosluk olarak kullanılıyor. Kurutmalık domates bu yıl itibariyle bizim de gezdiğimiz alanlara baktığımızda yoğun olarak sergide yerini almak üzere. Kurutma işlemini genellikle toz ve kükürtle yapıyorlar. Ama Pelitalan mahallemizde organik yaptıklarından dolayı sadece tuz kullanıyorlar. Tuzla kurutma yaptıklarında 12-13 kilogramdan yaklaşık 1 kilogram domates elde ediliyor. Kükürtle yaptıklarında ise bu miktar yaklaşık 15 kiloyu bulabiliyor. Sergide ise iklim koşullarına bağlı olarak 7 ve 10 gün içerisinde bu domatesler kuruyor. İklim koşullarına bağlı olarak da domatesler yaklaşık Eylül sonuna kadar sergide yerini alıp kurutmalık domates olarak işlemini gerçekleşiyor. Bu sene yaklaşık 1 kilogramlık domatesin kurutma işleminden önceki fiyatı 80 kuruş civarında. 1 kilogramlık kuru domatesin fiyatı ise 15 lira civarında gerçekleşiyor. Arkada gördüğünüz gibi işçilerimiz var. Buraya domatesler geliyor. Burası yaklaşık 100 dönüm. 400 ton domates alıyor. Domatesler buraya geldikten sonra işçiler kesim işlemini gerçekleştiriyor. Sonra tuzlama işlemi yapılıyor ve sonra etap etap kurutulmuş domatesler yerlerini alıyor şeyinde. Şimdi proses aşamaları için nasıl domates kurutuluyor, ne gibi işlemlerden geçiyor bunu öğrenmek için gıda mühendisliği arkadaşlarımıza birkaç soru soracağım. Kurutulmuş domateste dünyadaki yerimiz nedir? Önce bundan başlayalım.
Birleşmiş Milletler Tarım ve Gıda Örgütü olan FAO'nun rakamlarına göre Türkiye'de yaklaşık yılda 13 milyon ton domates üretimi yapılmakta 2017 verilerine göre. Bu rakam Çin ve Hindistan'dan sonra 3. ülke üretici konumundayız. Kurutulmuş domatese gelirsek de özellikle güneşlenme süresinden kaynaklı olarak Akdeniz ülkeleri olan İtalya, İspanya ve Türkiye'de kurutulmuş domates ürün üretiminde başta yer almaktadır. Bu kurutulmuş domatesin ihracatında özellikle Avrupa ülkelerinde ihracatı çok fazla olmakta. Avrupa ülkeleri, Rusya, Japonya, Kanada gibi ülkelere çok fazla ihracatımız olmaktadır. Tunus, İtalya ve İspanya özellikle işçilik ücretini azaltmak için yine güneşlenme süresi uzun olan Kuzey Afrika ülkelerinde, Fas, Tunus, Mısır gibi ülkelerde de üretim yaptırarak ülkemizin rekabet fiyatlarıyla ilgili kısmı sıkıntıya sokmaktadır. Ayrıca da şunu belirtmek isterim ki kendi iç piyasamızda da üreticilerle birbiri arasındaki fiyat kırdırma durumlarından dolayı dış alım satışının fiyatının düşürülmesi ve onun dışında da kendi ellerindeki ürünü satmak için direkt acele davranması da fiyatlarımızın düşmesine sebep olmaktadır.
Hı hı.
İhracat konularında genelde bu konularda sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı. Peki Manisa'daki yerine kurutulmuş domatese?
Manisa'daki yeri ilimizde yaklaşık 30 adet domates işleyen tesis bulunmakta olup bunların 10 tanesi kuru domates işliyor.
Hı hı.
Ve kapasiteleri yüksek. Yaklaşık 220 bin yıllık 220 bin ton ürün işliyorlar.
Hı hı.
Ve 2500, yaklaşık 2500 kişiye de istihdam sağlıyorlar.
Evet.
Bizim işletmelerimiz genel olarak semi-dry dediğimiz yarı kurutulmuş ürünler işlemektedirler.
Hı hı.
Ya ve donuk olarak saklıyorlar.
Evet.
Bu firmalar yine tarladan sofraya kadar her türlü traceability sağlayan kalite sistemleri uygulamaktadırlar.
Hı hı.
Yani sofrada herhangi bir partideki ürünün hangi çiftçide üretildiğini ne kadar bulabilmektedirler. Yine kurutulmuş domates de Manisa bölge, Ege bölgesinde Manisa, İzmir, Aydın illeri öne çıkmaktadır.
Hı hı.
Biz Manisa olarak ikinci sırada yer almaktayız kuru domateste. Yine son yıllarda Şanlıurfa ve Diyarbakır'da da üretimler görmektedir.
Evet. Peki bu domates kurutma yöntemleri hakkında kısaca bir bilgi alabilir miyim sizden? Ne gibi yöntemler kullanılıyor?
Öncelikle kurutma işlemi gıdaların uzun süre muhafazası için ilk çağlardan beri uygulanan bir yöntemdir.
Biraz daha
Bu yöntem gıdalardan suyu uzaklaştırması ile esasına dayanır. Bakteri, küf, maya gibi mikroorganizmalar gıdalarda üreyebilmesi için belli bir miktarda su ihtiyacı duymaktadır. Bu ihtiyacı kurutma ile azaltılmakta ve zararlı mikroorganizmaların üremesini engellemektedir.
Hı hı.
Kurutma yöntemlerinde ilk olarak güneş ile kurutulmakta idi.
Hı hı.
Son teknolojik gelişmelerle birlikte çok çeşitli kurutma yöntemleri vardır. İlimizde tünel tipi, kabin tipi ve konveyer tipi tesislerimiz mevcuttur.
Hı hı.
Her yöntemin avantajları ve dezavantajları vardır. Bunlar işte güneşli kurutma dışındaki kurutma yöntemlerinde en büyük sorun elektrik enerjisinin çok maliyetli olmasından dolayı sıkıntı yaşamaktadır.
Hı hı.
<clears throat> Güneşte kurutmanın ise enerji maliyeti neredeyse sıfırdır ve raf ömrü da yarı kurutmuş da daha uzundur.
Hı hı. Tamamdır. Güneşte kurutma yöntemi neden tercih ediliyor ve avantajları nelerdir? Bir de ondan bahsedelim.
Güneşte kurutmada enerji maliyeti dediğim gibi neredeyse sıfır olması ve raf ömrünün uzun olması en büyük tercih edilmesinin sebebi o. Ve domates yaklaşık olarak %95 su içermektedir ve geriye kalan %5 de karbonhidrat, protein, yağ ve vitamin, mineraller içermektedir.
Hı hı.
Ve domates de ayrıca likopen bileşiği bulunmaktadır. Bu likopen bileşiği halk arasında şeker olarak bilinen diyabet, kanser, Alzheimer gibi kronik rahatsızlıkların tedavisinde etkinliğinin azaltılması ve önlenmesinde önemli bir bileşiktir.
Hı hı.
Bu taze domatesde 100 mg'da 3 mg iken güneşte kurutulmuş domateslerde 100 mg'da 45 mg'a kadar çıkmaktadır.
Hı hı. Hı.
Yani bu bakımdan da önemli bir sağlık açısından, evet.
Evet. Hem de sağlık açısından. Aynen. Peki, kurutulmuş domateslerin proses aşamalarından biraz bahsedelim isterseniz izleyicilerimize.
Kurutulmuş domates Temmuz, Ağustos, Eylül, yani içinde bulunduğumuz aylarda özellikle yapılmakta. Kullanılan domates çeşidi olarak da sanayi tipi, silindirik, eliptik ve etli domatesler kullanılmaktadır. Kurutma işlemi beyaz örtü kaplı açık alanlarda ve güneş altında yapılmaktadır. Genellikle işletmeler sözleşmeli üretici fide ve tohum dağıtmaktadır ve bu tohumlarla tarladan hasat edildikten sonra traktörlerle plastik kasalarda sergi alanlarına getirilmektedir.
Hı hı.
Sergi alanlarına geldikten sonra yoğun işçilik gerektiren bir işlem zinciri olan sergi alanına kasaların eşit dağıtılması, gördüğünüz gibi eşit dağıtılmasıyla bıçakla ikiye bölünmektedir veya müşteri isteğine göre dörde bölünebilir.
Evet. Hı hı.
Dilimlerin kesik yüzeyleri yukarı gelecek şekilde sergi alanına serilir ve üstünde Tuz veya sodyum metabisülfit kullanılmaktadır. İklimsel koşullara bağlı olarak kurutma süresi ortalama bir hafta 7 gün içinde bitmektedir. Sonra kurutma işlemi tamamlandıktan sonra çuvallanıp işletmesine taşınmaktadır.
Genelde ilimizde de hani koruyucu olarak tuzun dışında sodyum metabisülfit de kullanılmakta. Fakat genelde sodyum metabisülfit direkt işlenen, yani direkt güneşte kurutulmuş domates olarak değil de daha çok işleme ürün, hani sos gibi, ne bileyim makarna sosu gibi, özellikle İtalya'da bunlar aşamasında sodyum metabisülfit gibi uygulama yapılmakta ama genelde üreticilerimiz bu uygulamayı tercih etmemekte, tuz konusunda yaygın olarak çalışmaktadır.
Evet. Tuz konusunda. Hı hı. Peki bir de güneşte domatesi kuruturken nelere dikkat etmeliyiz? Üreticiler nereye dikkat etmeli? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Güneşte kurutma sürecinde belirlenen temel sorunlardan bir tanesi çoğunlukla işçilik hatalarından dolayı sıkıntı yaşandı. Bu işte sergi alandaki domateslerin düzgün serilmemesinden dolayı bozulmalar ve kararmalar tespit edildi.
Açık açık. Hı hı.
Bu yüzden işçi seçimi, işçi yönetimi bu konuda önemli. Hatta buradaki işletmenin de başında burada bir burada yazmış oluyor.
Hı hı.
Güneşte kurutma iklim koşullarına birebir bağlı olduğu için kurutma zamanı seçilmesi de çok önemli. Sergi zamanlarında sıcak takibi yapılmalı. Domates kurutma işlemini en çok etkileyen ve zarar veren etkilenen bir de rüzgar.
Şu andaki rüzgardan dolayı
Hı hı. Evet, aynen öyle. İzleyicilerimizden de özür dileriz. Hava muhalefeti nedeniyle birazcık sesimiz az geliyor olabilir. Kusura bakmasınlar.
Rüzgardan dolayı rüzgar çevredeki tozların henüz kurulmamış olan domatesin üzerinde yapışmakta ve ürün kalitesini etkilemektedir. Toz oluşumu çevre yollardaki araçların toz ve traktörlerin ve mikrofon rüzgarla birlikte taşınmasıyla olmaktadır. Genellikle asfalt yollara yakın bölgeler tercih edilmeli bu konuda. Asfalt yollar derken yani ana arterlerden uzak olması gerekmekte.
Hı hı.
Yine kurşun, civa gibi egzoz gazı kaynaklı bulaşmalarda önlenmesi için ana arterlerden uzak, yine asfalt kenarı bölgeler tercih edilmeli.
Bulunduğumuz konumda gayet uygun bir yer.
Aynen, ana arterlere uzak bir.
Evet, aynen öyle. Asfaltın yakınında da değil.
kurutma yöntemini aslında biraz da yurt dışındaki yöntemlerden hani biraz da bahsedecek olursak, mesela onlar kurutma işleminin süresini daha kısaltmak için eleküstü dediğimiz kurutma yöntemini kullanmaktadırlar. Eleküstü kısmının da özellikle mesela sera gibi alanlarda, kapalı alanlarda da fan uygulamasıyla kurutma süresini Kısaltıp özellikle dışarıdaki çevresel koşullara maruz etmelerini azaltmaya çalışmaktadırlar.
Hı hı. Kısaltıyorlar. Hı hı.
Belki bu konuda da hani ilimizde de ilerleyen zamanlarda bir çalışma yapılabilir.
Evet.
Hani güzel uygulamalar gerçekten ki burada da gördüğünüz gibi rüzgar sıkıntılı.
Hı hı. Teşekkür ederim. Biraz da muhtarımla konuşmak istiyorum. Muhtarım hoş geldiniz tekrar. Bahar ayında sebze üretimi ne kadar alanda gerçekleştiriliyor?
Mahallemizde
Hı hı.
arazimiz üzerinde yetiştiriliyor.
Peki hangi sebzeler bunlar?
Biz 7 yıldır burada tarım yapıyoruz.
Evet.
Delikanlı Mahallesi'nde Yunus'la.
Hı hı.
Genellikle
Yok mu? Bir bakın muhtarım tekrar, ses geliyor mu? Yok. Tamam. Sayın seyircilerimiz, sanırım sesimiz gelmiyor. Çok da rüzgar var. İnşallah bir daha sonradan burada yayın gerçekleştiririz. O zaman tekrar size daha iyi aktarım yapabiliriz. Manisa Tarımın Sesi programından bu kadar. Hoşça kalın.